Herkese merhabalar. Yeni bir kariyer planlama videosuna hoş geldiniz. Şimdi karşımda yine eski bir öğrencim Büşra Elif Kıvrak var. Hoş geldin Elif'ciğim.
Hoş buldum hocam. Merhaba. Merhaba herkese.
Merhabalar. Elif'ciğim, şimdi ben sana yıllardır hep Elif dediğim için öyle bahsedeceğim yine. Hangi okul ve bölümde okuyorsun? Onu soralım önce.
Evet, ben Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi'nde Moleküler Biyoloji ve Genetik okuyorum. 4. sınıfım, mezun olmak üzereyim şu an. Finaller bitti.
İnşallah. Peki Elif'ciğim, bu bölümü seçerken neye dikkat ettin? Önce ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü hani moleküler biyoloji ve genetik Türkiye'de onu da konuşacağız seninle. Çok yer buluyor mu? Yani onlardan da bahsedeceğiz.
Hı hı.
Türkiye'deki geleceği nasıldır bu mesleğin? Ve sen nasıl tercih ettin?
Tabii hocam. Öncelikle şöyle oldu. Ben biyoloji ve kimyayı çok sevdiğimin farkındaydım. Yani diğer derslere göre çok daha ağırlıklıydı. Hatta kimya ve işte çözelti kimyası, organik kimya gibi hani daha detaylı yanlarıyla kimyayı çok seviyordum. O yüzden yani kimyalı bir şey yapmam gerektiğini düşünüyordum. Biyoloji de birlikte gitti. Yani bu bölüm üzerinde düşünmedim ama MF3'ten bir şeyler yapacağım. Hani alanımı o yönde karar vereceğimi biliyordum. 28 bindi sıralama. Böyle biraz arada bir sıralama oluyor. Mezuna kalmak gerekebilir tıp için, diş için gibi. O zamanlar işte değerlendiriyordum karşıma çıkan fırsatları. Daha sonra İzmir'de yapılan bir tercih fuarında bu okulu duydum. O zaman ilk defa açılıyordu okul. Sonra moleküler biyoloji ve genetiği daha önce duymuştum ve aslında bana yönelik bir bölüm olarak düşünmüştüm. Ama konuştuğumuz gibi hani Türkiye'de çok bir yeri olmayabilir gibi şüpheler var aslında girmeden önce içine. Ama bizim okulun verdiği birkaç imkan ve güvenceyle ben cesaret edebildim, yani buraya girebilirim ve yapabilirim şeklinde. Yani bölüme bu şekilde aslında aklımda olan bir bölüm sadece Türkiye'de olmayabilir gibi düşündüğüm için askıya almıştım. Hani daha çok eczacılık, diyetisyenlik belki olabilir diye düşünürken okulun sayesinde hani böyle kendime daha ait olduğum bir yere gelmiş olabildim aslında.
Evet, peki okul hani sana bu konuda nasıl bir telkinde bulundu? Hani şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin. Yani Türkiye'de hangi dallarda bu bölümden mezun olduktan sonra çalışılabilir? Ya da hani yurt dışına gitmek istiyor musun? Bundan biraz bahseder misin?
Evet hocam. Üniversiteye gelirken yurt dışına gitmek istemiyordum ama daha sonra yine okul sayesinde gitme fırsatım da oldu. Ya yurt dışına gidilirse çok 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 fazla seçenek ve imkan ve gerçekten değer gören de bir meslek. Yani maddi manevi açıdan. Okulun bana hani o cesareti verdiği noktalar şu. Okul Torku'ya ait, Torku markasına ait.
Evet.
Okulun bizi bölüme karşı cesaretlendirmesi de şu şekilde oldu. İlk alacakları öğrencilere mezun olduklarında iş garantisi verdiler. Yani eğitimi ona göre verdikten sonra Torku'nun kendi laboratuvarlarında organik kimya labı, bitki doku kültürü labı gibi hani onların amaçlarına hizmet edebilen lablarda bize iş garantisi verdiler. Onun yanında öğrenciye aylık burs veya yurtta konaklama gibi ekstra imkanlar da vardı. Yani hem maddi hem manevi böyle biz değer görebileceğimize ikna olduk o fuarlarda. Eğitim açısından da %100 İngilizce olduğunu öğrendiğim zaman hani bu bölümü burada iyi okuyabileceğime ikna oldum. Hocalarla görüşmemiz oldu. Hocalarımızın hepsi ODTÜ, Bilkent, Boğaziçi gibi yani Türkiye'nin en iyi okullarından ve bölüm de zaten hani en iyi oralarda hani değer görüyor, iyi eğitim veriliyor. Bir de T-shaped eğitim modeli planlamışlar. Yani gerçekten okul hani özel bir çalışmayla yani planlanmış bayağı detaylı bir şekilde. T-shaped olması da farklı okullarda da var sanırım. Sabancı'da da oluyor. Yani orada da T-shaped eğitim diyebiliyorum. T denmesinin sebebi başta bölüm seçmiyoruz. Herkes ortak bir programa giriyor.
Evet.
Ekonomi, istatistik, bilgisayar yani programlama gibi ortak yani farklı alanlardan ders alıyoruz. Kalkülüs falan, fizik de vardı yani. O diğer üniversitelerde de var gerçi ama bu şekilde ortak ders alıyoruz.
Sonra seçiyorsunuz değil mi bölümü?
Sonra aynen 3 dönem bu şekilde okuyoruz. Daha sonra hem o arada hocaları, bölümleri iyice tanıyıp daha sonra karar vermiş oluyoruz. Bu şekilde yani eğitimden de hocalarıyla da beni ikna ettiği için okula da güvenerek bölüme daha çok böyle şey yapabildim.
Çok güzel, süper. Peki hani senin düşünceni de soracağım ama genelde bu bölümden mezun olan insanlar Türkiye'de hani okulda, laboratuvarlarda çalışmak istemezse nerelerde iş bulabilir Elif? Yani okul bu garantiyi vermiyor olsaydı sen nerelerde çalışabilirdin?
Evet hocam, güzel soru. Şöyle gerçekten kısıtlı biraz ama genetik tanı merkezleri ve hastanelerin işte genetik analizlerle ilgili bölümlerinde çalışılabiliyor. Bir de şu aralar yani daha gittikçe artan startup şirketleri oluyor ya, kendi laboratuvarını kuran mezunlar, yüksek mezunları. Mesela benim stajdan bir hocam öyle bir laboratuvar açtı ve mesela o bize hani bir imkan açmış oldu. Orada bitki genetiği çalışılıyor. Yetiştirip daha sonra yurt dışından yine makalelere bakarak geliştirme gibi. Yani yavaş yavaş mezunlarla da birlikte artıyor gibi aslında. Yani mevcut olanlar çoğunlukla hastaneye yönelik ya da gıdaya kayma gibi oluyor.
Anladım. Anladım. Şimdi bu okuldan görüştüğüm ilk kişisin. Hani bu okulun öğrencisi olarak ilk seninle görüşüyorum. Biraz da okulu tanıma adına okul hani merkez olarak nerede, yurt imkanları nasıl? Biraz ondan bahsedebilir misin?
Tabii hocam. Okul Konya'nın merkezinde, tren garına, hızlı tren garına çok yakın, yani 5 dakika. Zaten ODTÜ'den gelen hocalarımız Bilkent'ten, onlar sürekli bunları kullanıyor, bu aracı kullanıyor yani.
Merkezde olması güzel bir şey. Yurdu da daha önce anlaşmalı merkezde yurtlar vardı. Şimdi kendi yurtları oluştu zamanla. Tabii binası falan da daha yeni tamamlandı ama büyük yeni binalarımız var. Yani imkanları rahat o açıdan, ders imkanları falan tabii pandemiden önce rahattı. Başka nelerden bahsedebilirim? Kampüs daha çok yerleşmedi ama yani merkezde olduğu için farklı yerlere gidilebiliyor.
Evet.
Ya da şöyle bir şey vardı bizim pandemiden önce. Her öğrencinin dönemde belli bir bütçesi vardı ve farklı şehirlerde konferanslara gidebiliyorlardı. Konaklaması, konferans ücreti, yemekleri gibi karşılanarak.
Hı.
Hani bu şekilde yani okul karşılıyordu.
Bu tarafından mı karşılanıyor? Hı.
Yani o kampüsteki eksiklerini bir nebze o mesela rahatlatmıştı benim açımdan. Çünkü bir vizelerden sonra hani bir gidiyorduk, değişiklik oluyor, geliyorduk. Orada farklı insanlarla tanışıyoruz, konferanslara katılıyoruz.
Süper. Peki eğitim dili moleküler biyoloji ve genetikte %100 İngilizce dedin ama diğer bölümler için de aynı şey geçerli mi? Yani okulun genelinde mi %100 İngilizce?
Hocam 3 fakülte var. Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi, Tarım ve Doğa Bilimleri benim de bölümümün olduğu fakülte. Bir de sosyal beşeri bilimler sanırım.
Evet. Hı hı.
Biraz daha böyle TM ağırlıklı bölümlerin olduğu bir fakülte var. Bu üçü de ben girdiğim zaman 10 bölüm vardı sanırım. Hepsi İngilizceydi. Daha sonra psikoloji ve mimarlık da açıldı ama onları Türkçe açtılar.
Hı.
Yani benim o arkadaşlarım ve o dönem giren herkes çok kaliteli %100 İngilizce eğitim aldı. Yani bu iyi bir şekilde ilerledik ama Türkçe de var artık okulda.
Türkçe'de var, anladım. Güzel. Peki hani Konya farklı bir şehir, orada okumak nasıl bir duygu? Hani daha önce yetiştiğin yere istinaden baktığında hani sen Konya'da nasıl rahat edebiliyor musun? Biraz o imkanlardan, şehir imkanlarından bahsetmeni rica edeceğim.
Evet hocam. Şehir olarak şöyle Selçuk Üniversitesi, Necmettin Erbakan Üniversitesi gibi başka üniversitelerde olduğu için aslında dışarıdan öğrenci bayağı var yani ve merkezde de hani hem merkezde hem de yani şey gibi Hatay, Bornova gibi iki tarafta da çok aktif bölgeler var. Selçuk tarafında da var. Yani öğrenciler yani yaşıyorlar gayet, kafeler hani takılmalar oluyor. Bazen akşam biraz erken bitiyor hayat İzmir'e göre kıyaslarsan biraz iki ayrı uç gibi ama yine de benim adapte olmam güzel oldu çünkü ben okula kendimi çok ait hissettim.
Hı hı.
Çok az öğrenci olmamız ve hocalar sayesinde. Arkadaşlarla da aynı durum oluyordu. Her bölümden herkes birbirini çok rahat tanıyor yani. Zaten okul geziler böyle hani belirli fabrika gezileri falan yapınca da çok kaynaştık. Hani arkadaş olunca şehrin çok etkisi olmadı ama Tabii Konya'dan memnun olmayıp giden öğrenciler de oldu. Çünkü İstanbul'da, Ankara'da okumak tabii ki çok daha farklı. Orada çok daha yoğun bir öğrenci hayatı yaşanıyor.
Evet.
Yani biraz eksikleri var ama ben okul için değdiğini düşünüyorum kendi adıma.
Süper. Yani bence de kendini geliştirme adına çok da önemli değil. Okul sana güzel bir eğitim veriyorsa zaten şehir çok da önemli olmuyor. Doğru söylüyorsun. Peki Elif'ciğim, hani okul bana yurt dışı imkanı da tanıdı dedin ya, hangi ülkeye, hangi sebeple gittin, hangi amaçla gittin güzelim?
Evet hocam. Amerika'da Michigan State Üniversitesi ile bizim okulun anlaşması var. Bunların hepsi bahsettiğim hocalarımızın bağlantıları sayesinde kuruluyor. Yine bu şekilde böyle bir program vardı ve 4 öğrencinin gideceğini söylediler. TOEFL istediler, mülakatlar yapıldı falan, bu şekilde seçildik yani çok güzel bir fırsattı benim için. Amerika'ya gittik. Orada bitki doku kültürü laboratuvarında çalıştım. Bitki genetiğinin artık ilk adımı gibi oldu benim için. Hani onu öğrendim. Ve oradaki mentor hocamla hala haberleşiyoruz. Benim gelişmelerimle ilgili konuşuyoruz falan. Yani gerçekten benim için çok iyi bir fırsattı. Diğer arkadaşlarım da gıda sensör lablarına gitti iki tanesi.
Süper.
Bir tanesi de alg üretim merkezi gibi bir laboratuvara dahil olmuştu. Evet.
Peki Michigan Üniversitesi'nde hani şöyle bir kıyaslama yaptığında hani sana neler kattı ve sen hani ileride yurt dışında olmayı mı planlıyorsun yoksa hani yurt içinde mi bir şeyler bakacaksın kendine?
Hocam oraya gidip bir de dilin hani hiç engelini hissetmedim ve hocalarla da mesela çok rahat iletişim kurdum, alıştım metodlara gibi oldu. Bu yüzden benim için hani çok hani cazip görünüyordu döndüğüm zaman. Hatta bir sonraki stajımı direkt yurt dışı ayarlamak için çabaladım. İTE'de staj yaptım Amerikan bir hocayla. Yurt dışı o zaman olmamıştı ama en hocayla yapmıştık İTE'de. Sonraki yılda Max Planck'ten kabul aldım Almanya'da. Yine bu gerçekten Monika hocamın sayesinde Amerika'daki. Ama pandemiden dolayı gidemedim. O geçen yaza karşı geliyor.
Hmm.
Yani gerçekten yurt dışı istiyorum çünkü ya daha profesyonel ve daha belki de hani öğrencilere karşı daha yumuşak olarak gördüm ben. O yüzden biraz merak ediyorum açıkçası orada nasıl.
Merak ediyorsun. Bir de kendini geliştirme adına olabilir tabii ki.
Aynen.
Tekrar dönme dileğiyle diyelim. Peki Elif'ciğim, şöyle düşündüğünde hani eğitim hayatına bir baktığında hani lise olur, üniversite olur fark etmez. Yaşadığın eğitimle alakalı pişmanlıkların var mı?
Şöyle hocam, yani daha kararlı ve daha tutunarak ilerlemek iyi olabilirdi. Yani ben her zaman çabalıyordum, seviyordum dersleri ama İstemediğim zamanlarda da ek bir zorlama yapamıyordum kendi üzerimde. Hani bıraktığım zamanlar da oluyordu. Zaten o zamanlar hani gençiz ve yani böyle arkadaşlarla vakit geçirmeyi falan seviyoruz. O yüzden hani o zamanlarda belki bir tık daha ileride daha da iyi imkanlara hazır olabilmek için, kendini hazırlamak için insan kendini zorlayabilir, öğrenciler bunu yapabilirler. Bu böyle bir pişmanlık olabilir ama yani benim o sıralama aralığım, mezuna kalmayı hiç hiç istemiyordum. Çünkü gerçekten benim için çok zorlayıcı bir yıldı son sınıf. Bu okulun verdiği fırsatla ben memnunum yani üniversite hayatımdan. Sadece yüksek lisansla hani belki o şehrin getirdiği eksiklikler ya da yeni bir okula dahil olmanın sistemde eksikliklerle uğraşıp durduk biraz. O açıdan olumsuzlukları da oldu. Hani o yüzden iyi bir üniversitede yüksek yaparak belki o eksik gördüğüm şeyleri tamamlayabilirim diye düşünüyorum. Onun için çabalıyorum.
Anladım, anladım. Pekala. Yüksek lisans bu bölümün olmazsa olmazı anladığım kadarıyla. Doğru mu?
Kesinlikle hocam.
Aha. Yani moleküler biyoloji ve genetikten mezun olan insanların Türkiye'de iş bulma olasılığı nasıl peki sence?
Hocam tamamen kişiye bağlı. Yani katıldığın laboratuvarlar. Mesela okulda herhangi bir hocanın dersine giriyorsun. Ona ki bir tane laba tutunman gerekiyor. Gerçi ben birçok laba katılabildim yine bizim okul sayesinde ve iletişim kurarak yani bunu kendin elde edebilirsin aslında. Bunlar senin CV'ni oluşturacak. CV'nin oluştuktan sonra zaten başvuracağın yerlere dolu bir şekilde gidiyorsun. O yüzden moleküler biyoloji ve genetik öğrencileri oldukları okulda bir şekilde hocalarla iletişim kurup laboratuvara dahil olmalılar. Çünkü proje olmadan bu labın pek, yani bu bölümün pek bir anlamı yok aslında.
Kesinlikle öyle, kesinlikle. Peki hani İngilizce çok önemli. Evet, bu bölümü %100 İngilizce okumak bence çok önemli yayın takip edebilme adına. Ama ekstra bir dile ihtiyaç var mı bu şeyde bölümde?
Yok hocam, ekstra bir dile ihtiyaç yok ama İngilizce gerçekten eğer iyiyse İngilizceniz birçok kapıyı açıyor ve hani bu bölümde bence çok çok önemli. İlk seçeneklerden bir tanesi olabilir. Hani belki mesela bölüm derslerini sevmiyorsundur ama İngilizceyi sevmiyorsan bence aşılamayabilir gibi. Yani biraz daha üzerine düşerek daha iyi hissettikten sonra buraya girmek iyi olabilir. Çünkü benim farklı Türkçe okuyan arkadaşlarım var bu bölümü. Gerçekten hocalarla iletişirken birçok terim, olayların kapsamı, işleniş falan hep yani biz İngilizce üzerinden, yani orası orijinali olduğu için oradan hani İngilizce bilen birinin ilerlemesi, anlaması, anlatabilmesi hepsi daha kolay oluyor.
Kesinlikle öyle. Doğru söylüyorsun. Peki Elifçim, senin bundan sonraki mesleğinle alakalı planların nedir? Biraz önce yüksek lisans söyledin ama sonrasında ne düşünüyorsun?
Hı hı.
Hocam ben akademisyen olmayı çok istiyorum. Yani gerçekten çok seviyorum öğrenmeyi ve öğretmeyi. Bunu üniversite tercih zamanında da fark etmiştim. Yani aklımdaydı bu durum. Matematik öğretmenliği hani veya sınıf öğretmenliği gibi şeyleri seçmedim. Çünkü biraz daha biyoloji, kimyayı sevdiğim için daha çok öğrenmek istiyordum feni yani. O yüzden hani okuduktan sonra akademisyenlik şeklinde düşündüm. Yüksek ve doktora yapmak istiyorum. Zaten bölümüme de uygun gerçekten. Hani akademi iyi bir fırsat bu bölüm için.
Hı hı.
Yani bu şekilde yurt dışına gitmeyi de istiyorum ama şu an hani pandemi oldu, biraz normal hayatımızın düzeni bozuldu falan ya. O yüzden yükseği Türkiye'de yapıp orada biraz daha proje yönetip hani tamamen yani öğrenci projem var okulda evet ama yüksek lisans seviyesine gelip onu da bir başardıktan sonra yurt dışına daha rahat gidebilirim diye düşünüyorum. Yani hem biraz daha kendime güvenim artar, iyi olur gibi.
Süper. Peki Elif'ciğim, hani benim merak ettiğim şeylerden biri de şu: moleküler biyoloji ve genetik gerçekten ilginç bir bölüm. Mesela hani bitki genetiğiyle ilgili, hani morfolojisiyle ilgili şeyler çalışıyoruz, o laboratuvarlarda izledin ama insan geniyle ilgili, insan genetiğiyle ilgili şeyler çalışılıyor mu? Hani canlı, diğer canlılarla alakalı, değişik canlılarla ilgili neler yapılıyor? Biraz ondan bahsedebilir misin? Hani etik kuralları bu işin nereye kadardır?
Tabii ki hocam. Şöyle bir, yani moleküler biyoloji ve genetikte canlı olan her şey çalışılıyor. Zebra balığı, arı, insan, bitki, her şey var yani virüsler, bakteriler gibi hepsini kapsıyor. Gen düzenlemeleri, ben insan genetiğine dahil olmadım. Çünkü bizim okul hani Gıda ve Tarım Üniversitesi olduğu için gerçi kimya laboratuvarları falan da var ama benim karşıma bitkiyle ilgili fırsatlar çıktı. O yüzden benim deneyimlerim onunla ilgili oldu. Ama diğer okullarda, yani az önce bahsettiğim iyi okullarda mesela insan kök hücre izole edip onu çalıştırıp nöron hücresine dönüştürme, farklı hücrelere dönüştürme gibi insan genetiğiyle ilgili şeyler yapılıyor.
Hmm.
Gen düzenlemesi CRISPR diye çok popüler bir yöntem var. O yöntem birçok labda var artık Türkiye'de de. Yani aslında daha önce hani dışarıda çok daha fazlaymış ama şu anda Türkiye'de de var. Onda mesela yine insan hücreleri üzerinde çalışılabiliyor. Ama tabii bunun etik olayı Avrupa'da da bizim ülkemizde de daha hani olumlu karşılanmıyor. Etiği sürekli tartışılıyor. Bir hocamızın aracılığıyla Amerika'da biyoetik çalışan bir hocayla görüşme yapmıştık. O bize enine boyuna detaylı anlattı. Ama maalesef bir sonuç yok çünkü kim yetkin? Yani ülkeler adına kim yetkin olacak veya alanlarda hani kim karar verecek buna? Hukuki açıdan çok önemli. Onlar hala tartışılıyor ve hani bir noktaya varmış olarak ben görmemiştim. Çalışılması gereken bir alan. Zaten pandemiyle de birlikte çok uyarılmış durumdayız bu konuda. Hani o konuda da yine ilerler diye düşünüyorum. Yani kararlar veya daha çok odaklanılır gibi.
2 yıl önce Çin'de ikiz bebeklerin HIV virüsü geni düzenlenmiş. Bu tamamen etik dışı bir şey. Zaten paper'da çıkmadı. Çıksa olay olur. Ya, makalesi çıkmadı bunun. Ama bir bilim insanı bunu denemiş ve mesela bu tamamen bağımsız bir şekilde yapıldı Çin'de ve o zamanlar bayağı hani bölüm içinde olay oldu hocalar tarafından falan, bize de anlattılar direkt, üzerine konuşuldu. Pandemide hani virüsün işte laboratuvardan çıkmış olabileceği, olamayacağı gibi şeyler de mesela bu olayı duyduktan sonra insan olamaz, olmaz diyemiyor yani. Çünkü gerçekten bunu yönetecek ve kararları verecek bir etik kurul, ya etik kurullara ihtiyaç var.
Evet.
Belki ülkeler bazında, bölge bazında olabilir.
Kesinlikle, yani o yüzden sordum zaten. Çünkü hani bu yaşadığımız en son şu pandemi olayında bile dediğin gibi bir sürü spekülasyon var. O yüzden çok önemli bir bölüm bence sizin bölümünüz. Bu konuda etik davranmak, etik olmak çok gerçekten çok önemli. Ondan dolayı sormuştum. Demek ki hani çok net şeyleri yok anladığım kadarıyla.
Yani o bebekler şu an büyüyor. Nasıl olacak, etkileri ne olacak mesela? Tamam, HIV'ye yakalanmayacaklar ama hedef dışı bölgelerde de değişmeler de olabiliyor. Mesela bu tarz çalışmalarda. Onların öngörülmesi biraz sıkıntılı olabilir.
Evet. Yani ortak bir karar almak bu anlamda çok zor. Doğru söylüyorsun. Çok hoş. Elif'ciğim, çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. Gerçekten hani çok önemli ve okuduğun üniversite açısından da bence onu tanıtabilme adına güzel bilgiler verdin. Hani bir bilim insanı olarak seni ileride tekrar ağırlamak isterim. Ve aynı zamanda hani bu etik kurallara uyarak dünya için çok önemli bir bölüm bence okuyorsun. Etik kurallara uyacak çok önemli bir bilim adamı olarak seni görmek istiyorum. Bilim insanı <laughs> olarak görmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Hocam ben çok teşekkür ederim. Gerçekten keyifliydi benim için de.
Aynen. Çok çok sağ ol. Birçok gence şu dönemde çünkü bir ay sonra şey yapacaklar, tercih yapacaklar bir ay içerisinde. Birçok gence şey olacaktır, yol gösterecektir diye düşünüyorum.
Evet hocam. Hocam şöyle özelden de benim hani Instagram ya da mail gibi bilgileri verebilirsek oradan da bana ulaşabilirler. Zaten ben alt sınıflarla ya da bizim okulda tercih edecek insanlarla çok fazla konuşuyorum.
Tabii ki.
Yardımcı olmayı çok isterim. Çünkü insan o zaman pek bir şey göremiyor. Ne kadar bilgi aktarılabilirse iyi olur gibi düşünüyorum.
Tamam, tabii ki. Hani isteyenler olursa özelden de zaten şey yaparız, veririz. Ama YouTube'da videonun altına da yazarsanız birçok insan faydalanabilir. Ondan dolayı üye olup YouTube'un altında, videonun altında görüşürseniz çok mutlu olurum. Ağzına sağlık, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere.
Hoşça kal, görüşmek üzere.